Başkasından
Evet dostlar, köpekleri besleme yolundayız. Biraz sel var. Bahçeye döndüğümüzde. Mücadelemiz devam ediyor. Köpeklerin kemikleri, ekmekleri arkada olunca biz de dayanamadık. Dostlarımızı görmeye gidiyoruz. Bu eylem haftada bir gün yapılıyor. Haftaya yine görüşmek üzere.
sele de girdik mi?
Sele de girdik çıktık. Neyse bir şey olmadı ya abi. Şimdi çamur olayı var.
Çamuru da atladık mı?
Onu da atladık. Biraz da çamur burada var. Dostlar şimdi çıkar değil mi?
Göreceğiz, varalım.
Gelirler şimdi. Koşarlar arabanın arkasına.
Arabayı gördüler mi uçarlar.
<laughs> Salih bakıyordur şimdi. He?
He?
Salih bakıyordur şimdi.
Hı.
Büşra da görecek. Garip bir şey ya. Evet tamam abi, düze çıktık ya. Bir iki yerde şey var.
Bir iki yerde suya, suya ayırdı.
Gölet var. Birikinti olmuş buralarda.
Evet.
Ama maşallah araba ya. Araba güzel abi. Yerden yüksek olunca. Değil mi? İyi, telefonun çekmesi de güzel burada.
Çekiyor.
Çocuklar saklandı mı ya?
Ne?
Yağmurdan mı kaçtılar? Ne yaptılar?
Köpekler mi?
Ha.
Pardon. Evet.
Neyse biz bırakınca gelirler onlar.
Hayır şimdi gördüler. Arabanın sesini bilir o. Onlar öyle uyanıktır. Bunlardalardır onlar.
Vallahi susadım ben de. Evden olmasa bir bardak içeyim ya. Bir şey olmaz değil mi?
Bak.
Tadı güzel değildir. Başka bir şey bir şey olmaz. Klorlu su. Değil mi?
Hayır klorlu değil, e, temiz su var orada.
Öyle mi? Ha iyi.
Evde var. Evde temiz su.
Bir havuza daha girdik. Sağdakiler böğürtlen mi abi?
Yok da.
Çok güzel ya böğürtlenler. Böğürtlen zaman da gelmek lazım buraya. Eylül'de mi geleceğiz?
Yok ben erdi mi gelir.
Eylül.
Erince
Aha.
dağcık köpekleri gördün mü? O, o da yiyecek vere gelmiş.
Ha geliyorlar mı? Ha, onlar da yiyecek vermiş.
O, onlar da vermiş ha.
Evet.
Yiyecek yiyorlar gördün mü?
Neyse onu yesinler de.
O gelen de vermiş.
Gelirler şimdi.
Gelirler.
Aman abi burada şey.
Aa,
Ha bizim evde göründü ha.
evet.
Anne Allah sadakanı kabul etsin. Bana verdiğin paradan ekmek ve şey aldık. Köpeklere kemik aldık. Bol miktarda. Şimdi köpekleri beslemeye gidiyoruz.
Oh, geldik.
Dostlar henüz görünmüyorlar.
Daha orada görünmem bekliyor.
Hadi. O yaşlı olan mı? Yaşlı olan değil mi? Suyu mu açacaksın? İhtiyar. İhtiyar.
O hiç kıpırdamaz o bak.
Gel gel.
Gelmez.
Mama getirdik sana.
Oraya, oraya varacağımızı bilir. Gelmez.
İhtiyar dostum gel gel. Mama getirdik sana.
Ah.